Merhaba, ben Arzu Kupsar. Bizim ekip olarak geliştirdiğimiz çözümümüzün ismi Doğa Seni Çağırıyor. Çocukların aslında bizim yetişkinlerin kafasındaki doğayla çok farklı bir algısı olduğunu gördük. Onun üzerine dedik ki saha çalışmamızda siz doğayı nasıl algılıyorsunuz? Keşfettiğimiz içgörü görüşmelerimizde şuydu. Çocukların istediğimiz bağı kurabilmeleri için aslında kendilerinin keşfetmesi ve deneyimlemesi gerekiyor. Onun için de nasıl yapabiliriz sorumuzu belirledik. Dedik ki çocuklarla bu bağı kurmak için keşfetme duygularını nasıl açığa çıkarabiliriz? Prototipleme sürecimiz biraz yoğun geçti çünkü e, okul öncesi grubundan dokuz, on, on bire kadar sınıf düzeylerine uygulanan bir e, uygulama yaptık. E, mesela dokuz ve on birde bulmaca uygulamamız vardı. Bu bulmaca uygulaması kağıt üzerinde çalışmadı. Ama e, online sistemde merak uyandırıcı sorularla ve belgesel izlettirerek yaptığımız çalışmalar gayet merak uyandırdı. Çocukların sadece bir çalışma yapması yeterli değil. Aynı zamanda öğretmenin de onlara geri bildirim vermesi çok kıymetli. Geri bildirimler sayesinde ve kendi aralarında yaptıkları akran beslenmeleri sayesinde de olay sürekliliğe doğru evrildi. Biz merak uyandıran bir soruyla başladık. Dedik ki böyle bir belgesel var, bunu izleyin. İzledikten sonra şu üç soruya cevap verin. Bu belgeselde size en fazla etkileyen neydi? Siz neler merak ediyorsunuz? Ve böylece, böylelikle bir tartışma meydana getirdik öğretmenler olarak. Yalnız öğretmenin buradaki rolü sadece oradaki alevlendirmeyi sağlamak. Sonrasında kolaylaştırıcı rolüne geçti. E, tema olarak biz suyun yolculuğuyla başlamıştık. Sonrasında başka belgesellere geçtik ve gördük ki çocuklar birbirlerine e, yarışmalar sonunda e, hediyeler veriyor. Bu hediyelerin mutlaka temayla ilgili olması gerekiyor. Ne olabilir? İşte e, Doğadaki Son Çocuk kitabını hediye ettiler kazanan arkadaşlarına gibi. E, maddi bir ödülün olmaması ve birbirlerine merak uyandırıcı başka sorular sorarak e, kendi aralarındaki beslenmelerini e, sağladık. Doğa Seni Çağırıyor çözümümüzün yönergesi video açıklamalarında. Diğer çözüm uygulamalarımız Öğretmen Ağı YouTube kanalında.